Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videonun başlığından gördüğünüz üzere bugün birçoğumuzun bildiği parmak kanseri olan TikTok'tan nasıl kolayca kopyala yapıştır yaparak para kazanabilirsiniz, sizlere bu videoda onları anlatacağım.
Bana para ver, bana para ver.
Ama bu yöntemi çok kişi bilmiyor. O yüzden hemen başlamanız gerekir. Şimdi arkadaşlar yapmamız gerekenler çok basit. İlk öncelikle TikTok açıyoruz. Açtıktan sonra da arama yerine trend yazıyoruz. Bakın burada da görüyorsunuz zaten izlenmeleri bayağı milyonlarca izlenmeler alan videolar burada görebiliyorsunuz. Yani trend yazdıktan sonra sizin karşınıza böyle popüler videolar çıkıyor arkadaşlar. Size de lazım olanlar aslında ta da bunlar. Şimdi bunlar arkadaşlar hoşladığınız biri en çok beğeni alan, görüntülenme alanın birinin linkini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada da arkadaşlar bakın benim shorts videolarımı görüyorsunuzdur. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar binlerce izlenmeler almış. Bazıları az izleniyor, bazıları bayağı çok izleniyor. Şimdi arkadaşlar asıl konumuz ne? Şimdi ne yapacağız? İlk öncelikle arkadaşlar tabii ki de yapmamız gerekenler TikTok videosunu buluyorsunuz. Hoşladığımızdan en popülerinden. Sonra arkadaşlar Google arama yerine giriyorsunuz arkadaşlar ve yazıyorsunuz TikTok videos to MP4 ve ilk çıkan sonuca bastıktan sonra da videonun linkini kopyalayıp oraya yapıştırıyorsunuz ve download'a basıyorsunuz. Bunu telefonla da yapmanız mümkündür. Sonra arkadaşlar o videoları YouTube kanalınıza shorts olarak paylaşıyorsunuz. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar adamların 1000 takipçisi var ve 200 dolara kanalını satıyor. Siz de kanalını satabilirsiniz veya affiliate marketing yapabilirsiniz. Sonra buradan para kazanma yöntemi bayağı çok var arkadaşlar. Bu kanaldan bayağı para kazanmanız sonra mümkün olacak. TikTok'ta izlenen videolar YouTube kanalınızda paylaşarak bayağı izlenmeler, aboneler elde ediyorsunuz ve sonra satabilirsiniz. Benim önerim size yabancı insanlara satmanız. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar adamın 1000 takipçisi var, 210 dolara satıyor hesabına. Burada 150 dolara satıyor, bir takipçisi var. Hiç 1000 takipçisi olmamış bile kanal bayağı 130 dolara falan satıyor arkadaşlar. Yani buradan da gördüğümüz üzere arkadaşlar siz de kanalınızı bayağı yükseltip burada satabilirsiniz. Sizlere bu siteyi öneririm. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten izlenme shorts videolarına izleme de çok basit. Nasıl izlenme artırılır bilmiyorsanız YouTube'a giriyorsunuz ve buraya arama yerine YouTube izlenme artırımı yazıyorsunuz. Burada çıkan sonuçlardan videolarından birini izliyorsunuz arkadaşlar. Benim önerim Kerim Demir izlemeniz. Ben de Kerim Demir izledim vaktinde ve harbiden çok yararlı videoları var. O videolarını izleyerek arkadaşlar siz de YouTube'da izlenmelerinizi artırabilirsiniz. Abone kasabilirsiniz ve sonra hesabınızı satabilirsiniz veya daha da büyüterek kendi hesabınızdan para kazanmaya başlayabilirsiniz. Affiliate marketing, sponsor falan her şey sizin yapmanız mümkün arkadaşlar. YouTube kanalınızdan shorts videoları paylaşarak da unutmayın ki para kazanmanız mümkün. Biliyorsunuz ki son dönemlerde aslında shorts kanallarına da para kazanma özelliği eklenecek. Onu da burada sizlere söyleyeyim. Yani unutmayınız, bilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar ben diyelim ki siz yapmak istiyorsunuz bu işi, video paylaşmak istiyorsunuz, para kazanmak istiyorsunuz. Nasıl yapacağız? Yani her şeyi baştan sizlere tekrarlıyorum. İlk öncelikle Google'a giriyoruz veya işte browser'a giriyoruz arkadaşlar. Tarayıcıya giriyoruz. Sonra arkadaşlar arama yerine TikTok yazıyorsunuz. Bunu telefondan da yapabilirsiniz. Çok fark etmiyor aslında. Buraya arkadaşlar trends yazıyorsunuz veya popüler video da yazabilirsiniz. Yani popüler videolar bulmanız gerekiyor aslında. Çok izlenen videolar. Bakın 54 milyon izlenmiş bu. Böyle bir video bulmanız gerekiyor. Harbiden bayağı ilginç videoymuş. Burada arkadaşlar copy link diyor. Copy link'e basıyorsunuz. Linki kopyalamanız gerekiyor aslında. Oğlum adam ne yapıyor lan? Sonra arkadaşlar arama yerine yine giriyorsunuz. Yazıyorsunuz TikTok video to MP4 arkadaşlar. Onu yazıyorsunuz. Sonra ilk çıkana basıyorsunuz. Ben SSTIC.io'yu daha çok tavsiye ediyorum sizlere. Harbiden çok güzel site. Sonra arkadaşlar yapıştırıyorsunuz buraya. Download kısmına basıyorsunuz. Bunu telefondan da yapabilirsiniz. Zaten telefonda da var bu özelliklerin hepsi. Without watermark seçeneğine basıyorsunuz. Bunu reklamlar falan close falan yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi indiriliyor. Ben şimdi indirmeyeyim. Sonra arkadaşlar YouTube'a geçiyorsunuz. YouTube kanalınızın olması gerek. Yani paylaşabilmeniz için hesabınız olması gerek. Buna basıyorsunuz arkadaşlar bu gördüğünüz işarete. Yani burada video paylaşmanız gerekiyor aslında. Şimdi siz kaydettiğiniz videoyu dosya seç yaparak seçiyorsunuz ve sonra paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Burası kolay aslında. Sonra günde arkadaşlar sizlere 2-3 video atmanızı daha çok tavsiye ederim. Bazı videolarınız izlenmeyebilir. Harbiden çok normal bir şey aslında bu shorts kanallar için. Ben de sizlere göstereyim. Bakın 7000 izlenmiş, 1000 izlenmiş, 22.000 izlenmiş. Bir de bakıyorsunuz 40 izlenmiş. Sonra 8000 izlenmiş. Sonra bakın arkadaşlar burada 3 izlenmiş. Ana. 9, sonra 10.000 izlenmiş. Yani görüyorsunuz arkadaşlar böyle şeyler aslında olabiliyor. Normal şeyler. Siz yine video atmaya devam edin. Sonra kanalınız harbiden çok büyüyecek. Takipçi falan, abone falan toplayacaksınız. Diyelim ki sonra satmak istediğiniz arkadaşlar 1000 aboneye falan ulaştı kanalınız. Siz bunu ben daha çok yabancı sitelere satmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sell YouTube Account Channel diyorsunuz. Bakın çıktı. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir site buluyorsunuz. Aslında daha çok çok sitede paylaşım yapmanız daha önemli. Start Selling var. Burada Selling'e basıyorsunuz. Yani siz hesabınızı satmak için sonra register ediyorsunuz. Yani kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra da siz burada hesabınızı paylaşıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 1000 takipçili, aboneli hesap var. Burada 95 dolara satıyor. Ve yani görüyorsunuz arkadaşlar, siz de 1000 abone falan ulaştırsanız 1100 TL, 100 dolar lan TL neydi? 100 dolara satsanız bile harbiden çok güzel bir iş olacak aslında. Sizlere öneririm arkadaşlar, siz haftada yani 2-3 kanal açın arkadaşlar. 2-3 kanal açmanızı daha çok tavsiye ederim sizlere.
2-3 kanalda arkadaşlar gündelik olarak video atmaya devam edin. En çok akşamlar atın. Akşamlar daha çok izlenme şansınız oluyor aslında. Akşamlar atın arkadaşlar 2-3 kanalda trend videolar TikTok'tan götürdüğünüz without watermark olanlara. Yani orada watermarksız olması gerek. Sonra attıktan sonra arkadaşlar zaten abonelerin toplandığını göreceksiniz. Benim aslında bir tane örnek kanalım var arkadaşlar. Sizlere bonus olarak onu da göstereyim. Buraya kadar izleyen abonelerim için. Yok, yokmuş lan. Bakın Sinematik diye bir yeni kanalım vardı arkadaşlar. Buraya yeni video, yeni değil de işte film videoları atıyordum. Ya aslında daha çok kendi yaptıklarım da vardı, aldıklarım da vardı TikTok'tan filan. Kanal diyelim. Şimdi bakın burada çıksa arkadaşlar sizlere göstereceğim ama hiç çıkmadı. Yani küçük kanal olduğu için olabilir. Yani sizlere göstermek isterim arkadaşlar kanıt olarak. Size ama bu kanalımı da gösterebilirim. Bu kanalımda da yine shorts videoları falan atıyordum. Yine büyütüyordum arkadaşlar aslında. Sizlere göstereyim şimdi. Bakın arkadaşlar bu kanal benim kanal. Burada görüyorsunuz Minecraft videoları attığım bir kanal 6.4 bin yani izlemeleri falan görüyorsunuz, aboneleri falan görüyorsunuz işte büyütebilmek aslında kolay arkadaşlar. Sizlere buraya kadar izleyen aboneler için de söyleyeyim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız çok güzel video oldu bence. Hoşçakalın.